Manisa 19 Mayıs stadında Vestel Manisa Spor Fenerbahçe karşı karşıya. Mücadelenin hakemi Bülent Yıldırım. Savunmanın arkasına top. Holosko, Sinan top üçlüde kalıyor. Alex top direkten döndü. ikinci pozisyon Nobre, Göksel ve ardından savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Ümit Özat, Alex Güzel bir hareketle sıyrıldı Alex. Şimdi pasını aktardı. Anelka ceza sahasında sert vuruyor topağlara gidiyor. 13. dakika Anelka ile Fenerbahçe deplasmanda öne geçiyor. Beraberlik arayışı. Zafer uzak mesafeden şutu direkten dönüyor. İkinci pozisyon ve topağlara gidiyor. Olosko. Dakika 28. Karşılaşmaya eşitlik geliyor. Polosko'nun golüyle. Arda ortasını yaptı. Caner sert bir şut ve ikinci gol. İlk yarıda son dakika. Vestel Manisa Spor 2-1 önde. Alex'in ortası maçta ikinci yarı. Luciano kafayı vurdu. Kaleciden dönen top Nobre. Beraberlik geliyor karşılaşmaya bir kez daha. Dakika 54. İlk vuruş Luciano'dan Göksel ve tamamlayan Nobre oluyor. Arda. Sağ kanattan orta. Rüştü'nün müdahalesi. Sinan vuruyor ve toparlara gidiyor. Vestel Manisa Spor bir kez daha öne geçiyor. 55. dakika. Fenerbahçe'nin beraberlik sevinci yalnızca bir dakika sürüyor. Sinan'ın vuruşu güçlü ve Servet'in çabası yeterli olmuyor. Anelka içeri orta Semih'in vuruşu top üstten dışarı çıktı. Holosko Sinan top istiyor. Şimdi topla buluştu Sinan ve dördüncü gol. Maçta 71. dakika. Vestel Manisa Spor 4-2 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Alex'in ortası. Servet ve Caner birlikte yükseliyor ve topağlara gidiyor. Fark bile iniyor. Maçta 79. dakika. Vestel Manisa Spor 4, Fenerbahçe 3. Ve beraberlik arayışı Apya'nın ortası Göksel Kalesi'nde değil. Son anda Tufan topu korner atıyor. Zelenka pasını aktardı. Sinan vuruşu top direkten dönüyor. Sonrasında offside bayrağı kalkıyor. Nobre ceza sahasında karambol anı Serkan'ın vuruşu az farklı dışarı çıkıyor top. Maçta artık son anlar Sinan yerde kaldı ve maçın hakemi Bülent Yıldırım penaltı noktasını gösteriyor. İşte Sinan ve Aurelio arasındaki mücadele dakika 90 ve penaltı vuruşunu gole çeviren Sinan Maçın skorunu belirliyor. Bestel Manisa skor 5, Fenerbahçe 3.